Merhabalar efendim. Söylediğim gibi şöyle doğal bir ortamda, ormanda, bir yanımızda deniz manzarasında hayvanlarımız çıkıp buralarda inek, sinek, böcek, at, kurbağa, yılan, tosbağa ne bulurlarsa yiyorlar. Sonrasında geliyorlar efendim. Aynen bize böyle orta boy, büyük boy, e, duble boy ve çift sarılı yumurtalarımızı bizlere yapıyorlar. Biz de bunları sizlerin sofrasına sunuyoruz. Nasıl yapıyoruz? Evet, bu da bizim köpeğimiz. Nasıl yapıyoruz efendim? Her gün elli altmış litre süt, ayran, yoğurt, kefir, yoğurt suyu ve e, peynir suyu olarak e, hayvanlarımıza veriyoruz. İlaç kullanmıyoruz, kalsiyum oluyor. Aynı zamanda hayvanlarımıza her gün elli kilo, yüz kilo olabildiğince fazlasıyla biber, patlıcan, salatalık, domates, roka, dereotu, kavun, karpuz e, görmüş olduğunuz gibi salata haline getiriyoruz ve e, hayvanlarımıza ikramda bulunuyoruz. Onlar da ne yapıyorlar? Bize oldukça sağlıklı, oldukça güzel, oldukça taze yumurtalar veriyorlar. İşte görmüş olduğunuz gibi şöyle bir yumurta, çatlamış yumurta. Bunu da kırıyoruz. İçindeki sarısını sizler kendiniz gözlerinizle görüyorsunuz. Sapsarı, çok güzel, çok taze yumurtamız. Ee, sizlerden bir ricamız var. Türkiye'nin hemen hemen her şehrine en az on koli olmak şartıyla gönderim yapıyoruz efendim. Almak isteyenler e, bize mesajla ulaşabilirler. Profilde numaramız var. Arayabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bizi takip edip videomuzu da beğenirseniz Allah razı olsun efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Sen de bay bay yapar mısın? Bay bay yapar mısın? Bay bay. Woo!